Mahsuni der ki, yaylası hüzünlü, töresi bir hoş. Türküyü bilirsiniz. Sakarya'da hüzün yoktur pek. Hep coşkuludur insanı da, töresi de.
Şehirden doğaya, kısa da olsa kaçış yapanların rotası Sakarya Yaylaları. Yayla turizminde en çok ilgi gören noktalardan biri de Karagöl Yaylası. Karagöl Yaylası'na giderken yol boyunca yeşilin binbir tonunu görebilir, bölgenin endemik zenginliğine şahitlik edebilirsiniz. Kampçılar, günübirlikçiler ve doğa yürüyüşçüleri için eşsiz bir konumda olan Karagöl Yaylası dört mevsim rağbet görmekte.
Yaylası hüzünlü, yöresi bir hoş.
İlkbaharda eriyen karların ve yağmurların doldurduğu çukurların manzarasına eşlik eden kayın, köknar ve çam ağaçları bölgeyi adeta doğal bir şifa merkezine çeviriyor.
Manevi olarak insan özünden ne kadar koparsa o kadar huzursuzdur. Tabii ki bedenen de doğadan.